Burada sessiz sigara mı içecek? Sen de soruları.
Oğlum beni dinleyeceksiniz, garip oluyor.
Arkadan dış ses vere, dış ses verebiliyor muyuz?
İkisi de olur. Dış ses bak şu kadar gidiyor.
Tuğberk Bey, ebenize kim tarzı?
<laughs> Hayır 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 öyle değil. Öyle değil. Nasıl bir apartmanda büyüdün? İlk sorumuz bu.
Nasıl bir apartmanda büyüdüm? Böyle mi başlıyor? Ayvalık'taydım zaten. Böyle dört katlı. Birçok daire var. Dairelerin çoğu ev sahibi. Ev sahipleri çoğu. Tamam mı? Yani oturuyorlar on on beş senedir falan filan. Öyle bir apartman. Böyle bir samimi bir ortam var. Ama bir yandan insanlar birbirlerinin kuyusunu da kazıyor. O üst kattaki ev sahipleri. Ama ben bayağı sokak çocuğuydum. Sokakta büyüdüm. Tatlı bir apartmandı. ikinci katta. Aslında kendi büyüdüğüm ev orası değildi biliyor musun? Ben anneannemin evinden bahsediyorum. Çünkü kendimi çocukluğumu özdeşleştirdiğim ev anneannemin eviydi. Ya bizim Sarımsaklı'da Ayvalık'a on beş kilometre uzaklıkta bir, bir sahil beldesinde bir evimiz vardı. Ama oraya sadece uyumaya gidiyordum ve elimden geldiğince kendi evimde kalmaya gayret, oversharing'in tilla bir <laughs> oturumu orada kalmak istiyordum.
<laughs>
Güzeldi yani, dostlarım vardı. Gece saklambaçları. Bütün gün sokaktaydık, takılıyorduk apartmanda.
Çocukluk eğlencen neydi?
Çocukluk eğlencem.
Hı hı.
Bir sürü var abi şimdi. Çocukken sokakta takılıyordum sürekli. Sokakta vakit geçiriyorduk. Ne bileyim o sopalarla savaşıyorduk. İşte Counter oynuyorduk boncuklularla. Böyle bir perili bir ev diye bahsettiğimiz bir ev vardı.
Hı.
Ya da genel mahallede. Dokuz taş, dokuz taş pis sarıyordu. Dokuz taş oynuyorsun, bir mahalle var, site. Kocaman bir sitede dokuz taş oynuyorsun. İnanılmaz taktikler. Sanki Obradoviç falan var, böyle taktikler kuruluyor tarzı. Ya bayağı oyun oyun oynuyorduk. Bir de çizgi film izlerdim. Çocukken de oyuncaklarımla oynardım. Hayvan gibi oyuncak oynuyordum. Yaratıcılık had safhada.
Böyle arabalar falan mı? Oyuncak? Le- Lego mu yani?
Daha çok Lego tarzı. Yani şehir ne gördüysem çocukken bir A V M'ye mi gittim? O A V M'yi yapmaya çalışırdım. İnanılmaz yaratıcıydım ve şey olmak istiyordum. Mimar olmak istiyordum. Hatta ninemlerin şu anda kentsel dönüşümde olmuş İzmir Şirinyer'de bir apart- evleri vardır. Büyük dedemin yaptığı. Gecekondu gibimsi üç katlı. Orayı diyordum ki burası çok kötü. Salağa bak mesela, sen kimsin?
<laughs>
Ben burayı yıkacağım, size ev yapacağım falan diyordum. Uluslararası ilişkiler okuyorum. Yani hiç mimar falan değiliz yani.
Tamam. Büyüdüğünü hissettiğin bir an.
Valla kardeşim doğduğunda ki sekiz yaşıma tekabül ediyor. Ya da annemle babam ayrıldığı o dönemlerde çok küçük yaşta Büyüdü, büyümek zorunda kaldığım gibi bir şey oldu. Yani ben hep büyük gibiydim yani çocukken. Ama böyle daha detaylı, farklı ver, varyasyonlu cevap verecek olursak hep büyük olgun hissediyordum yaşımdan. Ama mezuna kaldığım sene tam anlamıyla evet artık büyüdüm oldu yani. Çünkü ailemin de bana güveni arttı.
Bir sene daha ama çalışıyorsun. Nasıl güveni arttı ailenin?
Bilmiyorum, mezuna kaldığımda bir böyle bir beni daha bir olgun, daha sorumluluk sahibi. O üniversitenin son senesiyle de beraber beni daha böyle bir sorumluluk sahibi falan görmeye başladılar ki zaten sonra üniversiteye falan gidince ya da yaşımız büyüyor, yurt dışında work and travel'lar bir şeyler yaptıkça artık zaten kocaman bireysin yani.
Hmm. Doğru. Neye harcama yapmaktan hiç çekinmezsin?
Neye harcama yapmaktan? Vallahi beni tanıdığınız kadarıyla ben harcama yapmaktan genel olarak çekinmem. Yani bir kıyafet alacaksam, bir kıyafet alacaksam şey almak isterim. Kaliteli, içime sinen, yani şeyden çekinmem yani. Buna bu kadar tabii ki ekstrem para vermek istemem ama ya bir parfüm ya genel ben değecekse, kaliteliyse, hoşuma gidiyorsa harcamaktan çekinmem ama neye para harcamaktan çekinmem?
En son şu parfüm muhabbeti mesela öyle bir örnekti aslında. Hiç çekinmedin yani.
Tabii canım, bayağı para verdim yani ama canım istiyordu, onu almak istiyordum ben o parfümü.
Hmm.
Biraz gene bir kumar oynadık. Kumardan kastım <laughs> tekrar Amerika vizesi alacak ve para kazanabilecek miyim gibi bir kumar. Yani neyden para vermekten? Kıyafete, ne bileyim böyle parfümdür, yüzüktür. Şunu da aldık Akabe'den biliyorsun. Yüzüktür. Ne bileyim ya, kitap alıyordum eskiden. Çok fazla kitaplığımı, yani bir kitaplık oluşturmak istiyordum. Sonra kitap fiyatlarının artmasıyla beraber kitap almayı bıraktım ve yani kütüphaneden P D F falan takılmaya başladım.
Ya aslında
Genel olarak para vermekten şey yapmam, hobilerimle ilintili olarak. Basketbol oynuyorsam çocukken bütün paramı mesela basket ayakkabısı, basket eşofmanı falan onlara harcardım. İşte sonra ne bileyim kitaplara para harcamaya başladım. Lise hayatımda tüm paramı, ya ekstra olandan bahsediyorum. Ne bileyim alkole alıyorduk, bir şey yapıyorduk ama ekstrasını full kitaplara harcıyordum. Böyle kitap fuarına gidiyorduk, otuz tane kitap alıyordum. Super Edition işte Tolkien serileri bilmem neler falan. Sonra kıyafetlere para harcamaya başladım. Ama genel hobimle bağdaşık bir şekilde para harcamaktan çekinmem yani.
hmm. Bu soruyu geçtim. Tatlıyla alakalı bir soruydu. Geçiyorum.
Hiç sevmem. Tatlı sevmediğimi herkes bilir.
Geçiyorum, <laughs> geçiyorum.
Herkes bilir.
Almış olduğun en saçma teklif.
En saçma teklif.
Evet.
Ben kesin saçma sapan, yani şimdi birazcık çok şey, insan önünde konuşmaya değmeyecek teklifler aldım yani ama cinsel falan oluyor bunlar biraz.
Ya bana mesela şu halimle bodyguardlık teklif eden olmuştu.
Öyle teklifler.
Evet.
Ne bileyim evlenmek isteyenler oldu Amerika'da. Benle yedi kişi falan teklif etti. Yani ihtiyacın varsa evlenebiliriz ya da direkt evlenelim diyenler kadınlar oldu.
Amerikalı ya da başka milletten. Ha model olmam. Aa bak çok garip. Çocukken böyle lisede falanken şu anki halimde de değilim. Annemin böyle çok böyle şey yani parası olan ve sektörlere farklı sektörlere hakim bir arkadaşı bana şey demişti. Senden çok güzel model olur demişti. Ve şey modeli yani böyle pantolon ya da böyle hani şey olarak algılamayın bunu da hani böyle boxer'dır, pantolondur o tarz şeylerin modeli olur demişti.
Hmm.
Bu olabilir.
<laughs> Güzel olur. Olur.
Evet aklıma geldi bir anda evet.
Yaşamak istediğin bir dönem.
Bir dönem.
Bu dönem de dahil bunun içine bu arada.
Bu dönemde yaşamak özellikle zaten bu dönemde yaşadığım için istemem de spesifik bir dönem arıyorsun değil mi?
Evet yani bir on yıl da olur. İşte şu zamandan şu zamana kadar. Mesela antik dönem falan.
Abi ben bütün dönemlerde yaşamak isterim de. Niyeyse bak antik dönemde de yaşamak isterim. Her dönemde olmak isterim böyle görmek ve deneyimlemek. Vampir konsepti geldi aklıma. Only, Only, Only Lovers Left Alive diye bir film vardı.
Ya böyle fantastik dönemlerde.
Jim Jarmusch mu nasıl telaffuz ediliyor? Tilda Swinton'la bir adam vardı. Tom Hiddleston oynuyordu. Bir vampir filmi ama alışık vampir filmlerinden farklı olarak sana şeyi hissettiriyor. Sonlu bir yaşamla sonsuzluğu yaşam, sonsuzluğu kavrama şeyine sahibiz ya biz. Onu kavramaya çalışıyoruz. Çünkü bu kitapların hepsini bitiremezsin ya da dünyanın her yerini her şeyini deneyimleyemezsin. Ama o vampir yedi yüz yıldır yaşıyor ve o bütün dönemlere tanık olmuş. Ben hepsine bir şekilde hepsine görmek isterdim ama spesifik bir şey istiyorsan mesela daha yakın geçmişi yakın olduğu için özellikle daha kolay olduğu için şu dönemde üniversite okumak değil de hani mesela Zeytin Rock Festivali'ne gittiğimde ben lisedeydim ya da o Rock'n'Coke'lar.
Hmm.
Onlarda üniversite okumak o dönemlerde o rahatlık o salaklıkla salak bir dönem yani böyle rahatsın yani olmamız gerektiği şu anda olmamamız olmamız ama olamadığımız hani şu anda çok böyle sanki bütün dertler üzerimizde yani gibi bir gibi öyle bir dönemde olmak isterdim kolay olarak ama ben her dönemde yaşamak isterim yani. Ne bileyim Woodstock'lar bilmem neler falan. altmış dokuz evet.
Celebrity Crush'ın.
Celebrity Crush.
Evet.
Bir sürü vardır ya. Ben çok duygusal duygusal bir top olduğum için.
Bir tane arıyoruz.
Çocukken otobaka şeydim yani. Bir tane.
Yani en iyisi değil, en büyük celebrity crush'ın değil. Ama bir tane böyle burada söylemeye değer biri.
Hmm.
Sana birisi celebrity crush'ını sorduğunda heh.
Aklıma bir tane geldi. Ve şu anda hiç bana hitap etmiyor. Şu anda diğerini seçerim. yedi yaşında altı yaşındayken Dream T V'de hepsi. Bilirsin.
Hmm.
Anladın mı? Oradaki o sarışın olanı seviyordum o zaman. Ama şu anki aklım olsa şey var ya, spiritüel olan.
Gülçin.
Neydi o ya? Eren mi?
Eren.
Eren'i seçerdim. O zaman o sarışını seviyordum. Sarışın olan kadını seviyordum.
Ben o günde bugün de Eren.
Eren değil mi? Eren çok iyi abi yani.
Evet.
Ama benim bir sürü celebrity crush'ım çocuklukta şu anda hiç yok. Öyle şeyler. Değil mi böyle Sydney Sweeney falan var mı? Öyle cevaplar verenler oldu mu abi?
<laughs> Yok, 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 daha değil, daha değil.
Öyle cevaplarım olmadı yani. <laughs> Hasan'dan beklemiyorum da başka bir ismini vermeyeyim, arkadaşlardan gelebilirdi.
Henüz değil. Henüz değil.
Evet.
Tamam. En çok neye gülüyorsun? Ya da kime?
En...
En çok neye ya da kime gülersin?
Hmm. Ben her boka güldüğüm için otoboka. Ama yani ben durumlara gülüyorum sanırım ya. Yani absürtlük de olabilir, durum da olabilir, saçma şeyler olabilir.
Hmm.
Mesela Mısır'ı geziyoruz. Senin o merdivenlerden çıkarken ki çaresizliğine gülüyorum yani.
<laughs> Evet.
Öyle şeylere gülerim.
Olası bir zombi salgında ne yaparsın?
Oo, çok güzel soru. Bir kere ben Survivor becerilerimin çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bir de böyle severim o soğukkanlı kalma, işte yolunu bulma falan filan. Ne yaparsın mı dedin?
Ne yaparsın yani ölebilirsin de ama sen öleceğini iddia etmiyorsun. Mesela ben ölebilirdim.
Ben ölmeyeceğimi ya iddia etmiyorum da ölürüm büyük.
Ne yaparsın yani? Bir grup toplar liderliğe mi oynarsın?
Ben net grup toplayıp liderliği oynarım ama şey liderliği oynamak değil bu. Şey gibi ya. O mallığı yaparım mesela. Lost'ta bir doktor vardı ya.
Hmm.
Böyle lider gibiydi ama soft power yani böyle.
<laughs> Lider gibi.
Tiran değildi. Onun gibi bir şey olabilirim. Ama o triplere biz üniversite birde soyunduk ya.
Evet.
Onun kötü yanlarını da biliyorum. Onun tehlikeli yanlarını. Bilmiyorum ya. Lider olurdum. Ya ben insanları toplardım. Communication. Böyle bir lider olmaya, lider olma çabasında olan biri değilim de. Ama öyle bir yanım da var bence.
Hı hı.
Ve öyle bir şeyler olabilirdi yani. İnsan beceri ilişkilerime, sosyal becerilerime, zekama da güveniyorum. Bir de böyle yani bir şekilde hayatta kalırdım ya. Ne bileyim. Bir yolunu bulurduk.
Ben muhtemelen ölürdüm abi o yüzden.
Evet.
Yani bu soruyu hayatta kalanları dinledikçe sık hemen geçesim geliyor yani.
<laughs>
Çok sevdiğim bir gelenek.
Gelenek.
Evet.
Çok sevdiğim bir gelenek.
Evet. Var mı yani? Olmaya da bilir bu arada. Öyle sordum.
Rutinler de olabilir mi? Ama aklıma rutin de gelmiyor ki.
Olabilir tabii ki. Ya sabah erken kalkmak falan gerçi ya seninle alakalı değil ama.
Ben sabah insanı da değilim.
Evet.
Herkesin bildiği üzere.
Yani ne bileyim işte kahve içmek falan bile olabilir yani. Çok sevdiğin ama böyle ait hissettiğin değil de gerçekten sevdiğin. Mesela yapmıyor da olabilirsin bunu. Ya mesela Yaren böyle demedi ama konuşurken bir ara ben dedi mesela iftarı çok seviyorum yani.
Allah Allah.
Oruç tutan biri değil.
Yaren de ne, nereden gelmiş? Olabilir evet. Gece yürüyüşleri mesela. Ayvalık'ta Rum evlerin arasındaki o tek başıma pandemi döneminde özellikle çok sıklığını arttırdığım gece yürüyüşleri olabilir. Gece böyle fotoğraf çekinmek, çekmek falan sokakları, evleri ve kafana göre takılmak. Kahve içmek zaten. Her gün kahve içmem gerekiyor bir kafede. Bunlar rutinlerim. Rutinlerim var aslında da farklı rutinler yani sizden.
Hmm.
Ummu Ali değil yani.
<laughs>
<laughs> Öyle Ummu Ali de bir tatlı çok seviyorlardı. Geleceğe not.
Geleceğe not.
Ama vardır bir sürü. Gelenek de aklıma gelmiyor.
Hangi hayat dersini öğrenmek çok meşakkatli oldu?
Hangi hayat dersini öğrenmek çok meşakkatli oldu? Ya ben bir de her şeyden bir iyi anlamda demiyorum bunu da. Bu biraz da şey çünkü kendini avutma ya da işte yola iyi bakma, pozitif bakma biçimi aynı zamanda. Hep böyle yaşadığım her şeyden bunu da böyle öğrendik. Bu da böyle oldu. Bu da bana böyle şöyle kattı falan diyordum da en zoru dedim, meşakkatlisi.
Aynen.
Öyle spesifik bir şeyim yok da. Ay çocukluk travmalarıyla ilintili olarak bir böyle herkese bir böyle bir insan olduğumun farkına olmamak olabilir aslında.
Hmm.
Yani çünkü sanki kendimde suçlamayı seviyorum yani böyle zorlamayı seviyorum. İnsansın yani, yapamazsın değil mi bazı şeyleri? Ama ben seviyorum yani. Neden böyleyim bu dönemde? Neden şöyleyim şu dönemde? Atıyorum ben üç senedir yerimde durmuyorum. Sürekli bir şeyler yapıyorum. Ama neden bunu böyle yapmadın? Neden şunu şöyle yapmadın? Ya da atıyorum bir hafta evde yatmak bütün gün. Hani depresif bir halde. Dep- majör depresyon falan gibi demiyorum da. Beni rahatsız ediyor yani. Ya da ben kendimi yargılamayı seviyorum. E bunu birazcık daha azalttığımı düşünüyorum ama gene de bu olabilir belki. Bilmiyorum ama bu doğru güzel bir cevap veremedim buna ama yapacak bir şey yok.
Meşakkatli olur. <laughs> Olsun olsun.
Bilemedim çünkü hangisi.
Olsun yani.
Çok spesifik ve net bir soru abi bu.
Spor. Evet, çok net bir soru. O yüzden yani dedim ya, aynen düşünmek lazım.
Düşünmek lazım buna böyle bir bir gün proses edip böyle çünkü ben ne hayat dersleri aldım, almaya devam ediyorum sürekli.
Evet.
Bir sürü var.
Etkisinden birkaç gün çıkamadığım bir film.
Ne demek istediğini anladım, o yüzden aklıma böyle basit cevaplar geldi, komik şey yani.
Söyleyebilirsin yani.
Toy Story mesela çocukken abi ben Toy Story'yi şöyle söyleyeyim.
Evet abi. Yani olur yani. Bu basit bir cevap değil bence.
Babam benim Temizel'le şey Temizel'le bu kadar detaylara geldi. <laughs> Benim babam otelde çalışıyor, tamam mı? beş yıl be, şey beş yıldızlı bir otelde çalışıyordu. Ve sürekli otelde işte bir şeyler buluyorsun. Birinin unuttuğu falan ve sana geliyor ya. Oradan bir Toy Story iki, bak bir değil. V C D'si gelmişti. Ve V C D player'ımız vardı. D V D değil, V C D. Ve orada ben ilk Toy Story'mi izlemiştim. İlk izlediğim Pixar animasyonu ya da animasyon olabilir. Bayılmıştım ve ben o Toy Story'yi yani beş yüz kere her gün izliyordum yani, anladın mı? Lego yapıyorum, bir şey yapıyorum. Sonra Toy Story biri bulduk. İzmir, Buca, Migros'ta hala hatırlarım. Toy Story bir. Oradan sonra ama o arada sürekli başka şeyler. Voliler, bilmem neler. Onların bende etkisi çocukluğumda çok oldu. Ya ben çok film izlerim, bunu biliyorsun zaten.
Evet.
Yani sekiz saat Satan Tango'da izlemişim var bir dönem olarak. Ama yani sürekli çok film tükettiğinde onlar sana şey gelmiyor böyle. Böyle şey olmuyorsun, etkisinden dümende, <laughs> dümende geliyor.
Evet, dümende geliyor.
Ya etkisinden çıkamadığımlık filmler böyle yakın geçmişimde, yani ne bileyim Kış Uykusu mesela, Nuri Bilge güzel filmdi, etkiledi falan ama böyle diyebileceğim bir film aklıma yani pandemideki filmler olabilir ama üç yüz tane film izledim. Günde beş film izliyordum. Hangisinin etkisinden çıkamayayım? Yani öyle bir cevap.
Ama Toy Story'yi hatırladın yani. Önemli olan o.
Toy Story çocukluktan ama bu kolay bir cevap olduğu için.
Evet. Olsun olsun.
Yani öyle bir film.
Hangi şarkı sana neyi hatırlatır?
Oo, oo, bütün şarkılar bana bir şeyler hatırlatır yani.
Hı.
Hepsinin anısı vardır. Dinlediğim bütün şarkılar hafızamla, biçimle alakalı olabilir, beynimle. Böyle beni bir şeye götürür. Yani mesela ben Radiohead Pyramid Song dinlediğimde, ki artık dinlemiyorum uzun zamandır. Dönemi değilmiş. Böyle beni spesifik yerlere götürür. Ama bir kadın, yaşadığım bir acı ya da iyi bir tecrübe anlamında değil yani illa. Öyle yerlere de götürüyor bu şarkı özellikle ama şeye götürür yani beni. Yürüdüğüm o caddeye götürür. Bu Pyramid Song mesela beni pandemide Ayvalık meydanda o ana ara sokaklardan geçerken oralara götürüyor beni. Net hatırlıyorum, nerelere gittiğimi kadar hatırlıyorum. Ama hepsinin farklı götürdüğü yerler var yani. Mesela Erkin, Erkan O-, uf, neydi lan, Erkan Oğur muydu?
Erkin Koray var.
Hayır lan, Erkan Oğur.
Erkin Erkan Uğur.
Erkan Oğur'un Fretless gitarla çaldığı, ismini doğru telaffuz edilemediğim Erik Satie'nin Gnossienne No bir ve onun gibi Balmorhea, Balmorhea bir şeyler, Remembrance'lar, bir sürü şarkı var o dönemde.
Evet. O ama o evet.
Onların hepsi beni o pandemide girdiğim Discord sunucularının radyolarında hiç tanımadığım insanlarla yaptığım sohbetlere götürüyor. Gibi gibi bir sürü şarkı, Duman şarkılarının ayrı götürdüğü yerler var. Bunun üzerine yani kırk dakika konuşurum, bir saat konuşurum, devam etmeyelim ayrı ayrı.
Evet, evet. Doğru. Erkan Uğur'un ama o yani o albümü Gnossienne falan evet.
Fretless gitarlı.
Ya o albümün onda şeyler de var yani. Böyle ne bileyim Anadolu ezgileri falan da çalıyor adam ya o sürekli.
Zaten şey çalıyor ya, fretless gitar.
Evet.
Danananan, dananan gibi çalıyor.
Ya onu seni bir yere götürmeme imkanı yok yani o anlamda diyorum. Ya öyle bir şey seçtin ki.
Evet ama ben özellikle şey dedim ama sana yani. Bağdaştırdığım noktası olan bir yer buldum sana.
Evet. Yok yok çok iyi anladım.
O yüzden yani. Ama yani dediğim gibi baş, başlasam Son Feci Bisiklet'in götürdüğü ortaokulda sevdiğim bir kız vardı.
Hmm.
Şu anda yani gayet tatlı bir insan. Çok uzak. Ya böyle bir sürü hepsinin ya sayarım sana beş yüz şarkı, öyle söyleyeyim.
Bir sürü.
Dinlediğim Şam şarkılarının bile Relax Rolex diye bir salak bir şarkı var mesela. O şarkı beni direkt Suudi Arabistan Riyad'a götürüyor. Gibi daha bu kadar diyeyim, devam etmeyeyim yani.
<laughs> Anladım.
<laughs>
Anladım. En çok hangimizin geleceğini merak ediyorsun sen kendin hariç arkadaş grubunda?
Gruptaki mi?
Evet evet. Ya da tanıdığın bu ya okulda tanıdığın arkadaşlarda böyle şunun geleceğini çok merak ediyorum dediğin biri var mı? Yoksa çünkü başka bir soru soracağım sana. Üniversiteyle alakalı yine.
Beyza diyeceğim ya galiba. Bu grupta değil ama Beyza yani abi.
Güzel cevap. Güzel cevap.
Ne yapacağı hiç belli değil çünkü. Tam bir Rus ruleti şekli.
Güzel cevap.
Ne yapacak bilmiyorum yani. Beyza olabilir ama benim öyle bilmiyorum ya. Garip geldi bak. Kendimi sorguladığım, iç sorgulara girdiğim, inanılmaz merak ettiğim bir şey yok yani insanlarda.
Hı hı.
Beyza tam örneği olduğu için Beyza dedim.
Hı hı.
Benim nezdimde yakın arkadaşım olarak.
Üniversiteden ne öğrendin? Dört sene.
Ne öğrendim üniversiteden?
Üniversite bu periyotta yani ne öğrendin? İlla üniversitede öğrenmene gerek yok ama üniversiteden gidip geldin, Work and Travel'a gittin geldin. İki kere, üç, üç olacak inşallah.
İnşallah. Ya üniversite bana çok şey öğretti.
Ne öğrendin?
Üniversite hayat olarak bahsediyorsun. İlk defa yani hmm, yurtta kaldım. Dört senedir yurtta kalıyorum. Tek başımayım. Yazları iki senedir work and travel'a gidiyorum. Ailemden uzağım. Ailemi iki yıldır bir ay görmemişimdir total. İki yıldır falan. Yani bana birey olmayı, tek başıma hayatta kalmayı falan filan öğretti zaten. Anladın mı? Hani ekonomik olarak hayatta kalmaklar falanlar filanları geçtim. Direkt birey olarak yaşamak ve kendin olmayı öğretti üniversite hayatı bana. Pek çok şey öğretti. Sınırlar, insanlarla çizdiğin sınırlar, yaptıkların. Mesela benim üniversiteden öncesinde bu kadar tesirli hayatımdan çıkan ya değişti yani. Çevremdeki insanlar azaldı, yenileri geldi, gelmedi falan filan. Çünkü ben hep çocukluğumdan beri her zaman emin bir şekilde hayatımda böyle beş, on, on beş, şu anda otuz tane arkadaşım vardır. yedi yaşından başlayıp lisede hayatıma giren, ortaokulda giren. Ama üniversitede baktığımda çok güzel başladı üniversite. Dedim ki sen bu işi iyi yapıyorsun gerçekten, hayatına insan koymayı. Doğru insanları seçiyorsun falan filan demiştim. Ama böyle bir genel, anladın mı? Bir sürü insanla tanıştık ve kim kaldı geriye diyorsun. Bu şey anlamda değil.
Evet, doğru.
Hepsini seviyorum genel hayatımdaki. Hasan vari bir cevap oldu. Öyle değil de. Yani gördüğümde ne haber kankam, nasılsın, iyi misin derim neredeyse herkese. Ama çok yakın ol- olarak hissettiğin, değil mi? Kendinin dibinde yakın olarak hissettiğin ve ömrünün sonuna kadar belki koruyacağın arkadaşlardan bahsediyorsan, bu o insanların buna değer olmasından farklı olarak hayatlarımızın iz düşümsel olarak bir araya gelmesiyle ilintili ya da kopması ya da kopmamasıyla benim genel kopmuş ya da denk gelmemiş ya da şu anda var zaten şu gruptaki insanlar falan ama yani beklediğimden çıkan insanlar oldu ya hayatımda.
Hı hı.
Ben belki de çok insan silmemiştim hayatımda daha önce. Burada insan çıkarmayı öğrendim. Ya da onlar çıktı. Buna alıştım. Pek çok şey öğretti ama bunu diyelim hadi.
Evet. Hadi bu olsun. Peki bitti bu arada.
Hı hı.
Bu şimdi e, bizim yani son kayıt ya belki ilk hem de ilk kayıt ve son kayıt yani birbirimizle alakalı bir şey yapıyoruz burada. Söylemek istediğin bir şey var mı yani? Böyle röportaj oldu falan filan ama hani senin kendince konuşmak istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı? Yoksa kapatacağım.
Var ya.
Var mı? Söyle.
Söylemek isteyen oldu mu peki? Yazgı konuşmuştur mesela.
Oldu. Yazgı söyledi. Yaren de söyledi. Yaren tavsiye verdi insanlara. Kameraya bakarak dedi ki çok abartmayın dedi.
Ha benim hiç öyle...
<laughs> İşinize bakın ve çalışın dedi.
Bak burada gene şeye geliyoruz. Benim hiç insanlara falan tavsiyem yok da.
Evet. Yok, söylemek istediğim bir şey.
Kendime dair böyle yani mutluyum abi.
Kendine dair olabilir. Söyle.
Ben şey istiyorum ya, bu hayatı yaşamak köküne kadar. Köklenip filizlenmek dünyayı istiyorum. Tamam mı?
Kötü şeyler yaşarım, iyi şeyler yaşarım. Buna okeyim yani. Kötü şeyler de yaşayabiliriz. Bazen dibe düştüğümüz anlar olacak. Yükseldiğimiz yerler olacak. İlerleyeceğiz. Şu yani böyle hep bir ilerledim ama belki öyle bir düşeceğim ki bakacağım bayağı düşmüşüm yani. Kötü hallere düşeceğim falan. Ama yaşamak budur yani. Umarım güzel bir hayat süreriz, sürerim.
İnşallah.
Yani. Ama yaşamak istiyorum. Kendimden beklentilerim var. Ama hayat dediğin şey yani kendini bir anda şeyde de bulabilirsin. O bütün beklentilerinin bir taraflarına şey olduğu bir noktada da bulabilirsin. Ama yaşam da budur yani.
Doğru.
Ve içimdeki bu en büyük şeylerden biri böyle bu heyecanı sürdürmek istiyorum. Sürebildiği kadar yani. yetmiş yaşında da hadi Gabon'a gideyim demek istemiyorum ama yani böyle içimde hep bir bir şey olsun yani. kırk yaşındayken hadi dal, dalış mı öğrensem? Yani dalış öğrenemem belki kırk yaşında. Demek istediğim o statiko, o konfor alanım oluşacak tabii ki o yaşlarda ama böyle şey olmasın yani, böyle bir fanus olmasın istiyorum. Güzel insanlar, güzel hayat, bir şeyler, tecrübeler falan filan, bu kadar.
İnşallah hadi bakalım.
Teşekkürler.
Ne demek canım, rica ederiz.
Bakalım güzel oldu ama bu ya, aktı.
Değil mi? Güzel bir şey bu ya.
Senin sorular iyi oldu. Benim konuşasım varmış.